Airport'a gidelim. Hem uçak var hem görev var.
Tamam.
Ana. Yanlışlıkla attım sana.
Uçağa mı atlıyorsun?
Aynen. Latif abi gel.
Hı hı.
Aşağıda gelenlere baksana zaman.
Uçağı alalım da uçak daha önemli bence.
Bak şu lavuklar uçağa geliyor galiba, bak şunlar.
Mami sen uçağa atla. Ben göreve gideyim.
Tamam. M4 var burada. Hadi Lakman 556 full değil satayım.
At.
Ha burada al bunu, al onu ver. M4 benim de, ikisi de full zaten.
Aa, adam geldi, adam geldi. Acil yardım.
Sağ tıklayacaksın silaha. Sağ tıkla, yardıma gideceğim.
Lan!
Geliyoruz kanka.
Şurada adam.
Gördüm. Baygın.
Ne yapıyormuş bu?
Tek miymiş bu?
Mermi yok. Hadi gidelim, mermi yok.
Şu parayı verin de bir silah alayım lan.
Nereye arıyorum parayı?
Kastov 74U var ya. Para yetmiyor mu kanka? Al.
Araba geliyor lan, araba geliyor çabuk. Uçağı alıp gidiyorum.
Vuralım vuralım vuralım, bekle.
Mermi yok, mermi yok, mermi yok. Bende mermi yok.
İnmiş. Öldü. Cihat'ı alsın biri.
Ben gidiyorum ya. Ya sen niye öldün lan?
Tag 56'sı var.
Adam. Silahını al istiyorsan basacağın silahı ben.
Para var. Ben alayım da geleyim 2 dakika ya.
Bende de şu an silah yok bu arada. Şey bir silahım yok benim.
Yetmez mi para?
İki tane alabiliyoruz mu? 5K yapmıyor değil mi? Yok.
Ben Signal 50 aldım. Lab 50 var burada.
2000.
Lab 330 adamdan aldım. Full değilse al onu.
Tamam alırım. Aldım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. O lavuk yürek mi yemişti? Al al al.
Aldım.
Oh. Oğlum sıkıyorlar. Bin bin çabuk bin çabuk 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 çabuk. Latif bin bin.
Hadi abi koş.
İndim indim indim.
Ananı sikeyim, ben öleceğim.
Oo.
Hadi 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 hadi.
Uzaklaş. Kalkan da basamıyorum.
Orospu çocukları, helikopter patlamak üzere bu arada. Sıkmayın da yerinizi başkası sıkmasın bize.
Hala. Acil şey şuralardan falan.
Şura tamamlandı, iyi bari.
Ne oldu lan? Ya ananı sikim ya. Görev yok dedim. Nasıl tamamlandı oğlum hemen? O kadar süre durmadık havada. Boş bok yoluna gitti ya görev.
İneyim mazot bakayım.
Yine. Görev yok başka. Hay. Nerede oğlum bu görevler? Şurada var bir tane. Kalkan da yok. Anan. Ben niye düştüm?
Aynen, kalkan da bakalım buradan.
Bir tane buldum.
Bakayım geleceğim.
O çatıdan buraya atlayabilir miyiz?
Aynı çatı.
Ya benim de yanlış silaha gitmiş ya görev. Ananı sikeyim ya.
Aynen. Bende de aynı şekil.
Buranın çatısından atlarız geri olmadı ya. Bir kalkan malkan bulalım da kanka.
5 tane buldum.
Hayır göt kafamı sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Ay 2 tane atıyorum çatıya ya. Çatıya at.
Ya mallığımıza doyma ya.
Ben de 4 daha
Asiktir.
Bak.
<laughs> Şuradan çıkarız. Şuradan çıkarız ya aynen.
Olur mu?
Aynen.
Aynen. Beni de alacak.
Gel aşağı iniyorum, gel gel. Aa, buraya çarpar ama.
Lan benzin almamışsınız amına koyayım. Tamam.
sonradan doldu ya.
Most Wanted nerede? Nerede var?
İşaretledim arkada.
Yere.
Uzak biraz ama. Şu alan dışındakini al, alan dışındaki. Riskli mi sence?
İyi.
Hangisi?
Al. Al al.
Değil.
Alan dışında.
Değil değil.
O birazdan kaybolur. Stronghold'u bile basmamışlar ya. Bastılar olsun.
Kim inecek?
Atlayayım mı Latif abi?
Burada adam var. Petrol. Ben atlıyorum.
Atlıyorum ben. Atladım atladım atladım. Bak tamam.
Buradan alayım seni.
Ben düş aşağı.
Benzinimiz ne kadar var?
Bir tane var bende.
Bizim şu yoldaki benzinliğe gidelim.
Bende de ben.
Şurada mıydı o? Geride aynen.
Ben sola... Latif abi sen sağa atla, ben sola atlıyorum.
Lan oraya atlamasaydınız.
Soldaki benzin atma. Nereye?
Buradakine safe alana gelecektik ya.
Oğlum buna geldik.
Niye oraya?
Burayı işaretlediniz.
Tamam hadi tamam, orayı da alın hadi tamam.
Eski çatı
Seviye 3 fazladan bulursanız benzinliklerde alın. Biri bana sıkıyor.
Kimse de yok.
Evet yakın. Hemen alayım Cihat seni. Hemen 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 hemen.
Benzinli bulamadım.
Çatıda var da siktir et.
Alayım istiyorsanız.
Yo yo sıktı birisi. Latik sen.
Yakın mısın? Çatıda bir tanesi bak.
Çatıya çıkış yok.
Çatıya indir azıcık.
Çatıya çık.
Biraz yaklaş çatıya.
Çatıya çıkamadım.
Ananı sikim aşağı düştüm.
Ben.
<laughs> Abi çok direkt aşağı uçtum.
Abi gelin şuraya hemen.
Dur.
Buralar çok sıkıntı ya.
Hadi.
Çarpacak. Bir kişiyi atayım çatıya.
Atladım.
Gel abi.
Bas.
Cihat sen daha çok atlama kanka.
Bende değil. Ha bendeymiş görev.
Aa, o şey geliyor, ATV geliyor.
Bize mi geliyorlar oğlum?
Buraya mı geliyordu?
Yüksel de. Yüksel yüksel. Yaklaşıyor olabilir bize.
Evet, buraya geldi.
Yakıt alacağım. İnmeyin eğer ATV geliyorsa.
Gelirse bas direkt.
Bak aşağıda benzin var, yine gözüme çarpıyor bak. Şurada hemen şuranın bak açıkta, buranın altında bak. Şuranın altında. Hemen bir koşu al gel yürü.
Tamam alıyorum.
Burada ağaç var, çok inemiyorum. Gel şöyle biraz geri gel. Şu kalanı da fullleyeyim de öyle gideyim bari. <laughs> Ya gittim AKS 74'e bastım. Amına tövbe. Kulağımı da sikti. Cihat sol sıkıyor, sağa geç. Şimdi başka Most Wanted Şehrin içindekini mi alacağız?
Başka gözükmüyor.
Şu daha safe bence ya. Şu. Alo, alan dışı. Sesim geliyor mu?
Olur, fark etmez.
Ha, pardon. Tamam.
Kanka bence o daha safe gibi.
Alan dışı ya ona ya. Tamam.
Bak şurada loadoutlar var lan şurada denizde.
Amacımız oyun kazanmak değil lan.
Ben atlıyorum buraya, şuraya.
Ona mı gidelim dışarıdaki?
Buna buradakini alalım, buradakini.
Ha, atlıyorum ben.
Atla.
Gerçi her türlü şey var.
Bura daha safe. Adam var, çabuk, çok hızlı al, çok hızlı al, çok hızlı al. Bak tarıyorlar.
Tamam, siz uzaklaşın.
Gel gel al hemen.
Uzaklaş bence de.
Hadi gel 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 çabuk. Şu an bizi görmüyor. Çabuk al artık şu siktiğimin şeyini.
Ha kodum nerede gözükmüyor ki?
İçeride. Atlayıp alacağım artık.
Amına çabuk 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 geldi adamlar.
Abi dışarı çıksana. Niye oradan çıkıyorsun? Kapıdan çıksana.
Ya kapı var amına koyayım, camdan çıkıyorum.
Bir de az önce çıktı o kapıdan. Nereden sıkıyor?
Adamlar dibimize kadar geldi. Şurada bir repair yapayım. Bu en güzel repair buralar amına koyayım.
Burası neresi lan? Bu ne biçim repair yeriymiş?
Kanka bu repair çok güzel. Çok inmeden böyle yapabiliyorsun.
Bas.
Ya sen mi atlasan bu şeylere? Riskli yerlere.
<laughs> Bir tanesi şurada şey. İkimiz aynı yere mi gidiyoruz? Denize git denize. Denize git kanka.
Denize mi gideyim?
Gidiyor.
Oğlum bu denize kapatabilir ha. Black Site'da airport'a vermiş baksana. O piçler 7/24 tarayacak bizi. Onlara bir RPG düşse bizi vururlar. <laughs> Daha fazla yükselmiyor ya. Gibi bu. Çakılmayı buldum galiba kanka.
Black Site complete. Bahadır. Ha, buraya da paraşüt deniyorlar ama. Bak bak çatıdalar. Bir dakika mı var? Götümüzü dönelim mi orada?
Lan ne uzun sürdü görev ya.
<laughs> Bu ikinci mi lan?
Diğeri yok. 3 olması lazım. Diğeri Airport'taydı sanırsam.
Ha, bir tane boşa gitti, pardon.
O boş. He ya, benim de bir tane boşa gitti ama.
Bir tane boşa gitti, bu ikinci o zaman. Onu saymazsak.
Elimdeki silah ne acaba? Yok bir şey var. Neymiş?
Kastova Vazdev 9K'ya bastım ben. O ne lan, sudan mı gidiyor? Son 10 saniye.
Bu ne lan? Bak uçak var la orada. Gözüküyor mu lan?
Bakmıyorum ki, dur bakayım.
Bizim gölgemiz miymiş? Gölgemizmiş ama.
Ya seviye 3 yok ya bize. Direkt tek yeriz amına koyayım şeyden. Sniper'dan falan.
3, 2, 1 yaklaş. Alana yaklaş.
Şimdi kanka.
Şöyle.
Biriniz bir tane yakıt bassın, garanti olsun. Şimdi nereye gidiyoruz?
İşte.
Şunu alabiliriz hızlı.
Şurada var. Bak şuraya yetişebilir misin? Yetişebilir misin oraya?
Hangisine? O işaretlediğime mi?
Yok. Ha yetişirsin yetişirsin. Alan. Ay şimdi geliyor alan ya.
Yok, orası yok.
Tamam.
Oraya yetişmez. Başka?
Tamam o zaman mecbur oraya gideceğiz. Buraya götüreyim var.
Hangisi? Şu mu? Airport'taki mi?
Airport'un içinde.
Orada da Black Site şeyi var. Infosu var yalnız. Çok hızlı nasıl alabiliriz ki?
Bilemiyorum.
Nerede acaba?
Altta muhtemelen.
Değil mi?
Atlıyorum ben.
Atladın sen. Okey. Tepeden bakıyorum şu an safe gibi gözüküyor ama. Biraz alçalayayım bari.
Ha buradaymış çatı. Çatıya çatıya çatıya.
Tamam dur. Alçalması uzun sürüyor kanka. Lan.
M13B var lan.
Adam mı o? Ha, adam var aşağında.
Abi.
Markette adam var. Bak gel buraya gel, buradan alayım seni. Hızlı bir şekilde. Çabuk airstrike geldi.
Aa, airstrike geldi çabuk.
Bin.
Bas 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 bas. Arkana bakıyor.
Hop. Manyak operasyon oldu ha.
Oy.
Bak deniyor ha sniper'la.
Sniper'la deniyor aynen.
İyi lan. Hasarı da çok yemeden kurtulduk. Çok iyi. Alçalması biraz sıkıntı kanka bunun. Onların şöyle bir şey yapalım da.
Atayım. Şöyle. Güzel vuruş. Saniyesinde döküyormuş nasıl?
Sesi kapattım, kulağım sikildi amına koyayım.
Aynen. Şuradan kimse vurmaz herhalde hareketsiz dursak.
Ha, şöyle durursan kimse vuramaması lazım. Yani helikoptere vurabilir kanka.
Beni vurmaz da. Şu an beni kimse vuramaz.
Anca. Baksana haritayı açtım, bayağı bir dip noktadayız yani şu anda.
Aynen.
Açayım da yine mermi gelirse hareket ederim.
Abi bir tık daha gidebilirsin hatta o derece.
Bir tık daha gideyim, tamam şöyle yavaş yavaş.
Şuraya var. Var daha var var var. Git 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 git. Sollu git sollu.
Yavaş gidiyor ya, geri döndüremeyiz falan. Sonra.
Alsın şunu.
Ondan sonra görev kalmadı.
Ne oldu?
Görev tam benim.
Görev bitti.
Yok mudur bir tane daha? Aslında o bir taneyi kaçırmasaydık 4 tane 20k XP bence best kanka.
Hı hı.
20k XP için kaç safe cracker yapmamız lazım? Olaya bak.
Safe Cracker çok canım yani. 10 tane yapsan 25K yapıyor Safe Cracker'ı.
Bir aynen.
Mazot basıyorum.
Basma basma.
Diğerinden 5 tane yapmamız lazım.
Neyse tamam bas. Okay. Suya verdi. Keşke basmayaydın. Başka mazotumuz var mı? Yok.
Onu yine Airport'a verir.
Bir tane daha var bende.
Tamam, çok iyi çok iyi. Suya vermesi çok iyi oldu.
Orada da bir tane şey var.
Onun aynen. O lavuklar oraya helikopterle gelmişler kanka. Aa, buraya geldi lan helikopterle adam. Aa, vurun lan şunu. Ana.
Ay, şey kayboldu.
Kayboldu.
Nereye gitti lan?
Şey bot helikopteri o.
Latik diğer tarafa geç. Kanka şurada falan da durabiliriz bak. Ne diyorsun? Bu süre bitsin gidelim o tarafa.
Yani ama burası şura daha safe gibi bak şura.
Bir şey diyeyim. Helikopterden adam vuramaz mıyız? Orada daha mı safe? O diğer tarafa geçin.
Yani şey olur bence. Şu uca muca gelirler yani şuraya bak araç geldi.
Diğer tarafa geçin istersen.
Ya da bakın ya adam var mı? Ama şey yani çok yavaş ilerlediğim için bence geçin abi.
Gidiyorum şu an. Şey geçtim biz.
Riskli. Seviyeniz gerçi benim iki seviyeymiş. Ben şöyle kendimi göstermeyeyim de şöyle durayım.
Çok dibe girdim, dikkat et.
Ben Laçman 556 yıldız.
15 saniye var.
Kanka biz sudan vururuz adamları bak, size güveniyorum. Merminiz var değil mi? Sudakileri havadan vuracağınız. 5 XP. Nice.
Ne kaldı? Bir bok kalmamış gibi.
16 level oldu. Yuh. Çok verdi bu sefer.
Kaçtan 17 yapmışım? 9'dan 17. Lan o görevi de yapsaydık daha güzel olacakmış.
Aynen. Bak benimkisi kaçtan kaç olmuş? 8 levelden 16 olmuş kanka benim şu anda. Aha biri deniyor burayı. Bak bak.
Deminden beri işaretliyiz haritada.
Ha, uçta da. Uca gelmişler lan öyle şurada şurada.
Ha? Oraya bir salalım mı?
Ya
Vurabilirler. Dur şu taraftan salalım orayı. Orayla hiç uğraşma.
Aa, sıkıyorlar lan.
Hiç uğraşma, helikopterin canı azalmasın, suya düşmeyek.
Şöyle düşersek yine çıkarız bir şekilde.
O piçlere kimse sıkmıyor mu acaba?
oğlum uca gitmiş pusmuşlar.
Benzin de bayağı var. 3 tane benzinim var.
Aa bak aşağısı alan koşuyor.
Şu.
Çatıda da var adam.
Bizi denizde mi tutsaydın acaba bize?
Yükselebiliyor mu?
Kanka daha yükselmiyor. En dip o adamlara sıkıntı.
Oo. Şu an bizim bir yere atlamamız lazım.
Ya, en mantıklı o adamlara atlayabiliriz.
Onlar vurur bizi havadan yani.
Ben şu gazı basayım da ne olur ne olmaz. Ölürüm ölürüm.
Bak altımızda lavuklar da onlar bizi darlar sürekli.
Ben de seri seri gidemiyorum. Bu kadar mı hızlı gidiyorum?
Giderim de.
Alanı dolan işte şöyle.
Öyle mi diyorsun?
Şuralara falan gideriz önce.
9 takım var.
Alanı mı döneyim serisinden?
Ya şuraya gitmeden bence denizin içinde dönebilsek daha tatlı olacak.
Tamam şöyle.
Kapanıyor şu anda.
Alan nasıl verdi? Bakayım mı bir haritadan? Alan da kötü verdi.
Adam şurada. Şuradalar bak.
Aa şu çukurlar nasıl lan? Şu çukurlar.
Ha, çukura girdi o adam. Adamlar çukura giriyor şu an.
He öyle mi?
Çukurdalar adam.
Lan.
Kafalarını atlamamız yok.
Sıkma sıkma bak, kıyıda da var. Kıyıda da var. Sıkma ki bize sıkıp rahatsız etmeyelim adamları.
Ya
Zaten patlayacağız iki vuruşa. Acil durum planı belirleyin. Atlama yeri belirleyin.
Doğru.
Acil durum patlama plan yeri belirleyin.
Ya şunların kafalarını atlayacağız bunlar.
şu taraf, bu taraf safe, bu taraf safe.
Kule görüyor ama onları. Kule görüyor. İkinci alanı bekleyecek. Alan daralsın.
Bir alanı bekliyoruz.
Diğer alanı bekleyelim.
Bizim kanka atlamak zorunda olmadan atlamıyorum.
Aynen.
Oğlum
Direkt suya çakılınca ölmüyoruz değil mi?
Bir kişi az.
Ölebilirsin, bilmiyorum. Denemedim hiç.
13 tane ben.
Bak alanda kaldı bir kısmı. Şimdi.
Lan lan o kır kır kır.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Öyle gözüküyor haritada. Şimdi çukur alan dışı.
Tamam. Sen dön yine. Bunlar birbirleriyle uğraşıyorlar. Yesinler birbirlerini. Demek ki iyi hızlı dönemiyor mu?
Dönmeye çalışayım mı?
Ha öyle hızlı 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 dön. Mesnevi'den bir ders al bak. Hiç kimse de sıkmıyor.
Yerleri belli olmasın diye.
Aşağı bomba atayım ben aşağı.
Alan o deliğe bomba atar.
Lan. Nereye attım ben şurayı? Aa! <laughs> Bu kill geldi anana avradı.
Ne yaptın lan?
<laughs> Bomba atmış.
<laughs> Yayında yazıdan klip alırsın.
Sen de şuraya dön. Nereye gitti lan? Çok alakasız yere gitti bomba.
Oğlum rüzgardan gidiyor lan.
Şurada bir tane.
Mesnevi'den ders aldım.
Şuna bak.
Döndüm Mevlan. Ananı sikeyim. Dön lan dön.
Dönemiyoruz, dönemiyoruz.
Dön.
<laughs> İyice dön.
Oğlum 3 kişi takım kaldı.
Eyvah. 11 kişi var daha şurada. Nerede şu 11 kişi anasını satayım?
Ben görüyorum bak, şu aşağı adadalar bak. Mesnevi. Yakıt varsa bas, tamam basmış.
Alan dışı kalacağız.
Bastım bastım.
Bir sonraki alan hareket edecek değil mi?
Bunlar birbirlerine niye? Herkes suyun içinde mi bekliyor anasını satayım?
Aa bak, iki kıyıda da adam var.
Şurada var bir tane.
Aa bak bak, şu aşağıda var bak, şu aşağı. Önümüz kıyı. S140 alan dibi var. 3 kişi. Onlar 3 kişi.
Sıkı sıkarlarsa
Oğlum ikinci olabiliriz en kötü.
şimdi.
Al.
Silah aşağı eğilmiyor artık.
Oğlum bu alan hareket etmeyecek miydi?
Aşağı. Aynen aynen. Bir yerden sonra bundan sonra hareket edecek herhalde. Oğlum yok lan.
4 takım.
Niye böyle yuvarlak lan? Saçma bir yere verdi adam. Aa, kapanıyor. Sonradan başka yere gidecek. 3 takım 7 kişi kaldı. 3 biziz. 4 kişi var. Aşağıda 4 kişi var şu anda.
Bak. Aga be ulan ya.
Bence onlar hiç yukarıya bakmaya
Diğer alana verdiğinde seri diğer alana gidip onları sokmayabiliriz.
<laughs> Atlayarak mı gideceğiz?
3 kişi kaldı.
Nasıl gideceğiz?
Oğlum bunlar alana ölecek ha. <laughs> Sıkmıyor da kimse.
Mesnevi'den ders aldım. Kanka daha dönme riskine girmiyorum. Alana ölmeyelim amına. Kendi etrafımda dönüyorum.
Hafiften hafiften. Abi.
Şöyle. Bir şey söyleyeyim. Daha da küçülürse ben bu helikopteri
Aşağıya da var.
Atlaya çalışıyorum.
nasıl sığdıracağım?
<laughs> Artık cam basacağız.
<clears throat>
Daha da küçülmez herhalde. Nereye verecek ya? Dışarı ver.
Aha ileriye veriyor.
Hafiften hafiften sen dibine bak. 5 saniye, 4 saniye. Oraya atlayacağız mı, atlamayak? Bir kişi kalmış lan, atlayak mı?
Bilmiyorum.
Bir kişi kalmış.
<laughs> Bir kişi mi kalmış?
Evet. Dur alana gidelim de öyle.
Nereye atlayabiliriz alanda?
Dur dur çok.
Kişiyi de göremiyoruz.
Bu adam karşıya geçmez. Atlıyorum. Direkt şu tarafa. Nereye şu tarafa pardon. Şu tarafa.
Aynen karşıya atla, karşıya aynen.
Atladık.
Ben de atladım.
Adam da karşıda galiba.
Ben de atladım.
Sudan şurada.
Geçiyor karşıya. Şurada. Stun attım. Stun attım. Stunlanmış olması lazım Latif abi.
Dur lan, smoke attınız, görmüyorum adam. Alan karşıya verdi. Helal.
Bir de vurdum ama. <laughs> Sen vurdun Latif abi. Sana geldi galiba değil mi?
Bilmiyorum ki.
Sana geldi.
Taradım rastgele.
<laughs> Adamlar hiçbir şey yapmadan oyun kazandı demiş <laughs> yukarıdakiler. Amına koyayım ya.
Bu ne la? Helal Bahadır yazmış. O kim o?
Hadi görüşürüz. Ben salarım.
Hadi görüşürüz.
Şu.
Bir şey diyeyim mi? Buradan klip bile alınır biliyor musun kanka? <laughs> Oyun kazanma şeyleri diye.
Ben de mi açsam ya? Telefonda konuşmadım, trip atacak ya.
Salabiliriz. Şeye bir bakayım da levele kaç verdi. Aha. <laughs>
4 tane görev yapmışız.
4 tane mi yapmışız? Nerede yazıyor lan?
Total 37.597 vermiş.
Weapons Project'te.
Dur bakayım menüde ne verecek?
Objectives'e.
8 levelmiş.
Var mı? 13.
9 10 11 12 13 14 15 16 17.
22K.
Oha. 17 level oldu 8'den.
9'dan 17 çıktı benim de.